Bugün çok değişik şeyler yapacağız. Hadi bakayım. Hızlı arkadaşlar, şuradan öncelikle buraya geliyoruz. Buraya slash give bunu yazacağız. Sonra ben buraya bariyer alacağım. Bariyer yazıyorum. Buradan istediğiniz her bloğu arayabiliyorsunuz. Bakın bariyer geldi. Evet. Ben bunu niye aldım ve niye videoyu başlattım derseniz farklı farklı yumurtamız var. Size göstereyim. Hemen göstermek istediğim en sondan. Yok bu değil. Bu mu? Bu da değil. Tamam. Gösteriyorum o zaman arkadaşlar. Bir dakika. Bariyere koyayım daha iyi görebilin diye. Hızlıca bariyeri şu şekilde bırakalım. Tam burası değil mi?
Tung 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 sahur.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ta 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 tun ay ta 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 demişim. Tun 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 sahur ve bugün bu adam bize saldıracak ve bize güvenlikli ev yapacağız. Tun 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 tun. Ve bu adam ordusuyla birlikte.
Tung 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 sahur.
Hadi bakayım. Öldüreceğiz arkadaşlar hızlıca bunu şimdilik. Hadi bakayım, gözle öldüreceğim. Yapabilir miyim? Let's go. Bu kadar basit. Evet. Tun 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 sahurlar için öncelikle kendimize bir yer açalım. Tam şuraya açılır bak. Tam buraya yerimizi açalım hızlıca. Tabii ki amele gibi elimle kırmayacağım. Şimdi de kıralım, şuradan başlayalım mı? Büyük ihtimalle yanlış taraftan başlıyorum. Bu yüzden buraya geleceğim. Ya gerçekten bariyere mi denk gelmeyi becerdim? Tamam, geliyor mu? Geliyor mu? O zaman arkadaşlar buraya fil, ondan sonra 30 30 30 nokta hayır diyoruz. Evet, ters taraf. Hadi bakayım, yine yapıyoruz, bir dakika. <laughs> Hesaplamam lazım. Burası böyleyse buradan uçmamız lazım. <laughs> Çok zor. Tamam, buradan silmeye başlayabilirim. Yine aynısını yazacağım. Fil 30 30 30 nokta hayır. Tamam, hadi bakayım, mükemmel bir yer açalım. Şimdi evet, evimizi neyle yapalım var ya, güvenlikli ev dediğin şeyle yapılır. Bu arada arkadaşlar kırılmaz bloklar yasak. Bunu söylemeyi unuttum. Bak buradan öncelikle bak. Derin tuğla alalım.
Sonra güçlendirilmiş camımız vardır İnşallah. Evet var. Hızlıca burada güçlendirilmiş mor cam alalım çünkü mor daha güçlü. Dünyadaki bütün büyülerdeki bir netherite kazma bile onu bir saatte ancak kırıyor. Bir de kapı alalım yani kapı. Ama kapımız şu şekilde bir şey olacak. Sistemli. Buradan hızlıca yapışkan piston, redstone yenileyicisi, shelter'ı bu. Abi video 4 dakika oldu. Ben nasıl editleyeceğim? Evet arkadaşlar, o zaman ben hızlıca yapıp geliyorum evi, yoksa ben editleyemeyeceğim. 4 dakika oldu. Evet arkadaşlar, şimdi geldim buraya, 10'luk yer kazmak istiyorum. Buraya geliyorum. Sonra fil 10 fil 10, ay fil demişim bu şekilde. Sonra ayır. Evet oldu. Yere kazdık. Ben yapmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi sistemimizi yapmaya başlayacağız. Evet, en sevmediğim şey sistem yapmak. Ama çok da eğleniyorum yapmak. Evet, şimdi bunu tun tun eşeğoğlu eşekler kırabileceği için bu pistonları ben başka bir türlü hiç denemediğim bir şekilde yapacağım. Tamam mı? Şimdi şunu alacağız. Sonra buradan en güvenliklisi var ya. Bak budur. Hızlıca arkadaşlar şimdi silemim. Ama ölmez böyle ufak şeyler yapıyoruz. Evet, ufacık. Sadece ufak şeyler. Sırf kapı için. Şimdi bunu koyuyorum. Gelin. Ama tezgah lan bu. <laughs> Evet. Ben bunu yap. Evet arkadaşlar, sistemi bitirdim. Hızlıca mesela diyelim ben bunu içeriden kapattım. Sistem hatası, bir dakika. Şuraları falan kapatırız en son. Ben buradan dışarı çıkıyorum.
Buradan da içeri giriyorum diyecektim de bir dakika. Dışarı çıkınca geri nasıl kapatacağız? Bugla falan olmuyor. Arkadaşlar ben bir... Evet arkadaşlar, şimdi çalışıyor olmalı. Gece olmasına, yarın akşam olmasına az kaldı. Ben hızlıca sabah yapayım çünkü yarın akşam gelecek tuntunlar. Evet, bu şekilde dışarıdan açıp kapatabiliyoruz. Tuntunlar bunu açamıyor. Ama bu şekilde de içeriden de kapatabiliyoruz. O zaman ben... Arkadaşlar çok ilginç bir şey buldum. İskelet balığı öldürdü az önce. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri koyacağız. Hızlıca kapımızı açalım. Kapatalım. Çağla bakın. Şimdi şu an hiç kimse yok. Bakın. Bakan biri var mı ya, oynayan? Davet gönderelim bakalım, gelirse inşallah. Gelirse gelir vallahi. <laughs> Evet. Hızlıca buraya biraz daha ışık koyacağım. Şimdi. O, tövbe estağfurullah. Evet şimdi arkadaşlar hızlıca netherite set kullanmak yasak. <laughs> Bunu kullanayım mı? <laughs> He? He? Tabii ki de hayır. Arkadaşlar elmas set abi. Elmas set 10 ilk setlerinden abi. Kral ya. Vallahi bak. Elmas kılıç. Yay. Abi ok nerede? Kör müyüm? Ben körüm. Vallahi bak. He, buldum. Normal ok alacağım. Hile yapmayacağım. Normal almadık. Hepsini baya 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 baya. Bir tanecik kılık yan. Yemek. Bir de arkadaşlar bir büyülü altın elma. Ama o da bir tane. Bir büyülü alt ençlik apple daha doğrusu. 5 tane de bundan. Tamam, ben şimdi tontonları çağıracağız arkadaşlar. Açtık şimdi tontonları çağırma şeyi. En sevdiğimiz şey. Her gün çağırırız. Çok normal bir şey değil mi? Tum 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 sahura güvenlikli ev yapmak.
Vallahi bir anda aklıma geldi, yaptım. Ve Tuntun Sahur modu yüklediğim için hızlıca buraya yazıyoruz ki Tuntun Sahurlar. Tun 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 tun. Arkadaşlar oyunda Mateo bile var. Başım şişti. Abi yeter, adamlar boğulmaya başladı. Hızlıca o zaman. Gamma dur, creative dedik. Survival. Vurdum. Bismillah. Ama hepsi birden saldırmıyor. Ben hepsi birden saldıracak zannediyordum. Dalın lan herkese. Dalın abi. Yiyorsa gelin lan. Yemiyor abi, gelmeyin. Altın elmamı yiyeyim. Öl lan. Yiyorsa gel lan. Tek tek lan. Yiyor mu? Kaçım. Ben ok aldım da yani ama işte evimiz İçeri girerlerse yandık, içeri girerlerse yandık. Kapat kapat kapat. Kazma falan da almadım. Kapat şunu. Kapıyı açmayan adam. Lan kapı açılmıyor. Kapıyı açmayan adam değil lan. Kapıyı açmayan adam değil lan. Kapıyı açmayan adam değil lan. Ölüyorum. Ölmemem lazım. Ençlik apple. Ençli. Ençli yedim lan. Yiyorsa gelin. Hepiniz gelseniz lan. Tun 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 sahur yumurtası geldi elime. Kim yumurtladı abi? Attım, hiçbir şey çıkmadı. Yumurtamızı yedim. Ağlayın bebekler. Yaylarım ben sizi böyle. Buradan.
Sen de gel lan. Sen de gel. Sen o gitti artık. Sen de gel maymun. O zaten gelmiş, vuramadık. Vur. Abicim gelmiyorlar. Bir tanesi bile öldüremedik. Aa, ben gidiyorum ya. Ya falan olmaz bu iş. Bu iş kılıçlarla. Abicim hiçbir şey olmaz lan. İtalyan Brainrot falan dinlemem vallahi abi. Ben Bombardino Krokodilo bile getiririm lan buraya. Getiririm lan. Getiririm lan. Sizden mi korkacağım? Evet, bir tanesini öldürdük. Bayağı XP veriyorlar ha. Bir tanesi 3 tane getirdi.
Tung tung sahur. Tung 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 sahur.
<laughs> Hiçbir şey değil. Bir dakika, bir dakika, oyunu durdur. Bir dakika, oyunu durdur. Bir dakika, Tuntunların fotoğrafını çekeceğim. Çektim. Şimdi PlayStation'a geçiriyorum. Arkadaşlar, PlayStation oynayacağım. Hadi bakayım. PlayStation oynaması daha zor arkadaşlar. Evet, PlayStation'ı aldım. Hadi bakayım, gelin lan. PlayStation'la lan. Yiyorsa PlayStation'la lan. Arkadaşlar, PlayStation'la ben bir de Minecraft'ta çok kötü oynuyorum da. Daha iyi oynuyormuşum la bu. Gel lan, babanız gelsen olur abicim. Abi böyle sıkılıyormuş. Abi vuramadım, kaçıyor bebek. Bebekleri. Arkadakine vurmaya çalışıyorum da gelmiyor işte. Abicim ben hemen kılıcımı alıyorum.
Tung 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 tung
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan kılıcı attım. Ya kılıcı atıp duruyorum, bir dakika, nasıl yani? Al kılıcı. <laughs> Al uç. <laughs> Uç yukarı.
Tung tung sahur.
Şu an hiçbir yerimi göremiyorum. Ay, kim vuruyor? Aşağıdan bu vuruyor. Evet. Şimdi şu tuntun da vurayım. Vurursam 10.000 like gelecek bu videoya.
Aa, vurdum. Abi vurdum, 10.000 like geliyor. 10.000 like geliyor, vurdum. Vallahi vurdum. Gördünüz. Gördünüz. Vallahi vurdum. Billahi vurdum.
Tung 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 tung.
O zaman arkadaşlar bu videomuza buraya kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bebek için ölüyorum. Ya bunu sen istedin lan. Bunu öldürüp bitir. Aa, bu öldüreceğim lan. Gelsene. Arkadaşlar ben videoyu bir bitireyim en iyisi. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve bu videoyu da kazanmış olduk. Bebekleri pistten alalım alalım.